İtalya'nın başkenti Roma'nın içerisinde yer alan Aziz Petrus Meydanı'ndayım ve bu meydan aynı zamanda Vatikan ülkesinin de içerisinde yer alıyor. Vatikan ülkesinin temelleri şu an bulunduğum bölgede Aziz Petrus'un öldüğü yerde atılmış. Ülke bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Laterna Antlaşması ile Vatikan Devleti olarak bağımsızlığını kazanmış. Yaklaşık kırk beş hektar araziye sahip olan bu ülke dünyada mutlak monarşi ile yönetilen tek ülke.
Y en medio de
Papa bu ülkenin hem devlet başkanı hem de Hristiyanlığın Katolik mezhebinin ruhani lideri. Bu ülkede Papa'nın sözleri kanun hükmünde. Vatikan dini bir merkez olduğu için resmi yazışmalarda Vatikan ismi yerine kutsal makam ifadesi kullanılıyor.
tu silencio y paz,
Vatikan günümüzde yaklaşık bin kişilik nüfusuyla dünyanın en küçük ülkesi ve bağımsız ulusu.
paz para escuchar su
beş yüz yılı aşkın süredir Papa'nın korumalığını yüz on kişiden oluşan İsviçreli askerler sağlıyor ve bu gelenek günümüzde hala devam ediyor.
se debe escuchar.
Vatikan Devleti'nin kurulmasından yaklaşık üç yüz yıl önce inşa edilen arkamda görmüş olduğunuz Aziz Peter Bazilikası dünyanın en büyük kilisesi. Vatikan'ın kendine ait bir posta ofisi ve kendine ait bir radyosu da bulunuyor. Arkamda görmüş olduğunuz konteyner Vatikan Posta Ofisi'nin bir parçası. Dünyanın en küçük ülkesi olan Vatikan vatandaşları olmasına karşın bu ülkede bugüne kadar doğan hiç kimse yok. Çünkü Vatikan'da bir hastane bulunmuyor. Vatikan'da hiç kimse doğmadığı için ülke doğumla değil çalışmayla vatandaşlık veriyor ve çalışan kişiler işlerini kaybettiğinde vatandaşlıklarını da kaybediyorlar.
María, cuando no
Vatikan demokrasiyle yönetilmediği için Avrupa Birliği'nde değil. Fakat yapılan bir anlaşmaya göre Vatikan'da avro kullanılmasına müsaade edilmiş. Vatikan dünyada yaklaşık altmış beş litre ile kişi başına en çok şarap tüketilen ülke. İtalyanlar İtalya devletine para ödemek yerine Vatikan'ın kalkınması için vergilerinin yüzde sekizini Vatikan devletine bağışlayabiliyorlar. UNESCO'nun yüzde yüzünü koruma altında tuttuğu Vatikan'ın nüfusunun yüzde yüzü Katolik. Vatikan'da bir hapishane bulunmuyor ve ülkede sadece bir adet hakim bulunuyor. Vatikan dünyadaki en yüksek suç oranlarından birisine sahip.
Papa ikinci. John Paul kendisine suikast girişiminde bulunan kişiyi affetmiştir ve bu kişi Türk vatandaşı olan Mehmet Ali Ağca'dır.
Para escuchar su voz, danos tu silencio y paz.